Arkadaşlar kanal videomuza hoş geldiniz. Bugün bir tane yumurtalı gibi bir obideyiz. Ama şu an yani hangi obide olduğumu ben de bilmiyorum. Şimdi oynayıp göreceğiz. Allah, bunlar kim? Tövbe tövbe. Neyse. Zıplamamıza gerek yok yani. Normal yer çünkü. İkinci aşamaya geçtik. Siz de görüyorsunuz zaten. Çok video atamıyorum. Çünkü internet bayağı bir az çekiyor. Çünkü köydeyiz yine. Ama babamın köyündeyiz bu sefer. O yüzden yani ne bileyim, internet çok az çekiyor ama sadece Roblox'a ve TikTok'a yetiyor. Hatta YouTube'a yetiyor. Ay nereye tırmanıyorum? Tövbe tövbe. Arkadaşlar bir tane kanal var, onu takip etmenizi uyarıyorum. 16-17 gibi aboneleri var. Kitty neydi? Kitty's Mira mıydı? Öyle bir şeydi. O kanalı takip edin. 16-17 abonesi var zaten. Lütfen. <laughs> Hangisi acaba? Öldük yani. Direkt ölüyoruz. Ne anlamı var şimdi? Hep maviden mi geçeceğiz? He, hep maviden geçiyor. Ay gidiyormuş. Ama bir an gitmiyordu. Neyse. Eğer bu kanala 10 abone veya 20 abone gelirse ve sizden 30 like istiyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu kanala abone olup like atarsanız İsem Mert veya Erva ile video gelebilir. Veya şeyle, Mira'yla. Biz yine İko'yla küstük. Yani bir barıştık geri küstük yani. 2 dakikada küstük yani. Ben barışak mı dedim. O da tamam dedi. Biz barıştık sonra arkadaşlar yani. Renklensin gecemiz. Ya bu ne? Gitti araba uçtu. Neyse. Bu Fenerbahçeler için gelsin. Ama koyu lacivert değil. Neyse. Sesim çok cırtlak çıkıyor olabilir. Çünkü arkadaşlar <clears throat> biraz garibim. Gerçekten garibim. Ha, sesim iğrenç çıkıyor. Bugün okulda galiba çok bağırdım. <clears throat> Şu an sesim biraz normal. Hayır. Normal de değil. Aa, sesime ne oldu? <laughs> Arkadaşlar şu an çok kötüyüm. Çünkü Irmak'la Kuzey kanalımı beğenmiyor. Irmak'la Kuzey için her şeyi yaparım. Ağacın tepesine çık derseniz yine çıkar.
İçeriden ses geliyor olabilir. <laughs> Bunun için de özür dilerim. Aa, sesim çok kötü çıkıyor. Bir daha video çekmiyorum ya. Sesim böyle olmaya devam ederse ya. Şu an salondayım ve çok karanlık. Işığı açacağım ya. Durun. Ha. Ben şu an kaçıncı aşamadayım? 24. 40'ta bitiyor herhalde. Yok, 40'ta değil. Hayalim üç kelime. O da şöyle. Kuzey yağış nokta. Alaaddin sihirli lambayı ben sattım gittim kendime bir saat aldım Submarina. Submarina. Kulüpte şov yaptım bu etleri hep patlattım full manita. Full manita. Ne biçim şey ya? Ya, aha, düşüyordum. Düşüyorduk ya. Bilmiyorum, Korece yazmışlar. Gerçeği aşksa bu bakışa değmez mi? Arkadaşlar, bildiğiniz şarkıları yapacağım. Birazdan da başka bir obide şey çekeceğim. Buradan gidemiyoruz mu ya? Ananı gidemiyoruz. <laughs> Kanka benim küfürüm, yani kanalda küfür yasak dedik yani, arkadaşlarıma bile bunu söyledim. Bazen az küfür ediyorlar o yüzden. Ama <laughs> kendim kanalımda küfür ediyorum. Neyse bir şey olmaz. Anam. Bak yine dedim o şey kelimeyi. Dememeye dikkat edeceğiz. Normalde çok küfür etmem ama bazen küfürlü kelimeler geliyor. Neyse. Küfür müfür konuşuyor. Tövbe tövbe ya. Uf, yarın okul var ya. Yarın günlerden neydi? Salı salı. Aynen salı. Cumartesi, pazar. Cumartesi çok heyecanlıyım. Çünkü kardeşlerim var. Kardeşlerimi izleyenler lütfen abone olup like atmayı unutmasın. Ve yoruma şey yazın. Kardeşlerim kalp yazın. <clears throat> Tek ben mi oynuyorum? Arkamdalar mı? Az kalmış. Tek önde olan benim herhalde şu an. Bakacağım buradan. Şey. Oha. Ben 36. aşamadayım. Bir saniye. 36, 36 ben. Cute Nisa 36. Ben öndeyim. Hayır.
Oha 49. Ne ara be? Şurada bir dansımı yapmak istiyorum size. Ama şu daha güzeldi ya. Benim karakterim de şu an galiba bu değil de başka bir şey vardı galiba. Neyse. Yazıp duruyorlar abi. Arkadaşlar şu anda birinci olan bir tane kız. Ama ikinci benim. Of, ya şu silah seslerinden bıktım. Çünkü zaten bugün biz İkra yüzünden küstük zaten bu şeyinle. Oyundayım arkadaşlar. İkra elinde şimdi katalog bir tane var. Yani katalog diye bir tane şey. Oraya girdik. Oynuyoruz. Biz daha İkra'yla küsmedik bu arada. Silah aldı eline. Kardeşiyle geldi, bizi öldürmeye çalıştı. Bir vuruyor. Yani karakter sıfırlanıyor. Geri yapıp geri sıfırlanıyor. Sinirim bozuluyor. Ve artık ben de ona küstüm. Bir daha barışmıyor olabiliriz. Yani video istiyorsunuz ama maalesef. Yani ben istemedim falan demeyin yani. Bazı kişiler istedi yani aranızdan. Neyse arkadaşlar. Ya sesim çok cırtlak çıkıyor ya. Şarkı mı alsam acaba? <clears throat> O zaman hiç kimse sesimi duymaz ama. <laughs> Ama sesim çok az çıkıyor ve çok cırtlak. Kusuruma bakmayın. Ay ben de yerleri geziyorum. Aşkın olayım. Galatasaraylı falan sanmayın ha beni. Ben Beşiktaşlıyım. Arkadaşlar şimdi bugün İkra geldi bize okulda bir tane <clears throat> 4-5 tane bile. <clears throat> Ondan sonra biz o zaman daha küsmemiştik. Yani geldi verdi. Erva'ya verdi, Sude'ye verdi, Mira'ya verdi, bana verdi, Buğlem'e verdi, Elif'e verdi. Başka kime verdi bilmiyorum. Atlayacaktım. Ben hala kolumda o şu an İkra'nın verdiği bileklik. Yani sonuçta kankam. Ben onu hala seviyorum yani. Ya düştüm ya. Ya düştüm, bana ne? Tam zıplıyordum ya. Bak abi. Arkadaşlar ben bir çifti yakıştırıyorum o yüzden. Kuzey'le Irmak'a çok yakıştırıyorum. Ve zaten sevler. Üşüyorduk. Buradan gidiliyor galiba. 2 saatte buradan gidiliyor. Aa, arkadaşlar bakın. Ama çıkmıyor. Bak yine o kelimeyi aldım ve sinirim bozuluyor şu an. Kanalımda küfür no dedim herkese. Herkes benim kanalımda çok küfür etmiyor ama ben hala ediyorum.
Bu benim sinirimi bozuyor işte. Kovalama beni. Dışarıda bir şey çalışıyor şu an. Dır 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 diye. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Elimde olsa Irmak'ı ablam veya Kuzey abim yapardım. Yemin ederim bak. Çok ciddiyim şu an. Cansu. Bir tane Cansu var, küçük kız. Kuzey'in, yani Kuzey'in kuzeni. Kuzenin kuzeni sanmayın. Kuzey'in kuzeyi. Kuzey'in kuzeni. Heh. Söyleyemedim. Kuzey'in kuzeyi diyorum. Tövbe tövbe. Ben buradan buraya atlayacağım. Arkadaşlar Cihan deyince aklıma hep Han Kanal geliyor. Bir de Han Kanal 2 var. Allah cezanı. <laughs> Banana. Proje sayesinde banana bilmem ne diyor. Düşüyorduk. Ben bir kere <coughs> İsop'la video çekmiştim Brookhaven'da. Ve anlamadım. Çok ne bileyim iğrenç olmuş. O yüzden bir daha çekmeyi çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, bir şey, boşluk var sandım. Bazıları beni sevmiyor evet ama elimden gelen bir şey değil. Sevmiyor olabilirsiniz. Mesela İkra gibi. Ne bileyim. Bazı dışlayan arkadaşlarım gibi. Mesela şey gibi. Adı neydi onun ya? Ha, Defne gibi mesela. Defne gibi. Ondan sonra Yağız gibi. Ne bileyim. Şey gibi. Neydi o kızın adı? Ecrin gibi. Aleyna gibi. Aa, kazanmışım, ben de nereye buldum diyorum. Tövbe tövbe. Ben bu haritayı çok sevdim ama. Get trambolin. Ne zaferinden bahsediyor. Arkadaşlar geberiyor. Ne aldık? Bu ne? Hiçbir halta yaramıyor. Neyse. Şak şapa şabak. Şok şapa şabak. Şok şapa şabak. Bu ne ya? Oha.
Tak tak. Rocky Riki tak. Riki Riki tak. Neyse arkadaşlar ya. Burada bu videoyu bitiriyorum. Dur, çikolatanın önü nerede? Aa, düştük ya. Bir video bitirelim dedik ya. Allah kahretsin. Neyse. Yani bugün dur bir. Avatar eşyaları, ücretsiz avatar eşyaları diyor. Biz de deneyek. Çevirek. <laughs> Çevirek deneyek. Hep ek geliyor. Gene etek geldi ya. Almıyorum. Neyse arkadaşlar. Kanal videomu yapıyoruz. Yani kanal videoma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada bu parkuru 14 dakika içinde bitirmişiz. Ve size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça.